Merhabalar. Kritik günlerden, kritik saatlerden geçiyoruz. Doğu Akdeniz'de bir süreden bu yana tırmanan gerginlik Ege Denizi'nde farklı bir boyut kazandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gün içerisinde yaptığı açıklamalar var doğrudan Yunanistan'a yönelik ve hemen akabinde Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in bir açıklaması var. Son derece kaygı verici. Lafı uzatmayalım ve önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söyledi onlara bakalım. Arkasından Mitsotakis'in Türkiye açısından savaş nedeni sayılabilecek o sözlerine bakacağız. Ama dilerseniz hemen önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la başlayalım. Şöyle dedi Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümü kutlama programlarında doğrudan Yunanistan'a seslendi ve şu ifadeleri kullandı. Bilindiği gibi Bizans'ın mirası Fatih Sultan Mehmet Han ile Osmanlı'ya geçmiştir dedi. Kısa bir tarihi bilgi verdikten sonra Yunanistan'a döndü ve dedi ki şimdi Ege'de sahte kabadayılık peşinde koşması mezarlıkta ıslık çalma psikolojisinin tezahüründen başka bir şey değildir. Korkunun ecele faydası yoktur. Türkiye Karadeniz'de, Ege'de ve Akdeniz'de hakkını alacaktır. Muhataplarını kendilerine çeki düzen vermeye davet ediyoruz. Türkiye'nin sabrı sınanacak bir ülke olmadığını herkesin görmesini istiyoruz. Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini de öderiz. Bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin, yoksa çekilsinler önümüzden, biz bu toprakların emanetçisi değiliz. İşte bu açıklamanın hemen ardından Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'ten bir açıklama geldi ve Mitsotakis Yunanistan'ın batı sınırındaki kara sularını 6 milden 12 mile genişletmeyi planlıyoruz. Pasif politika anlayışımızı artık terk ediyoruz dedi ve bu terk ediyoruz açıklaması ne anlam ifade ediyor? İşte hemen o hani dedik ya bir savaş nedeninden bahsettik. Hemen o noktaya geliyoruz. Çünkü 8 Haziran 1995'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yunanistan'ın Ege'de karasularını 6 milin ötesine çıkarması halinde bu durumun bir savaş nedeni, diplomatik dille casus belli sayılacağını, Türkiye Cumhuriyeti hükümetine askeri bakımdan gerekli olanlar da dahil olmak üzere tüm yetkilerin verileceği beyan edilmiştir. Bu karar çıktı meclisten. 6 mil karasularını Yunanistan'ın 12 mile çıkarıyoruz açıklaması Mitsotakis'in bir savaş nedeni. Şimdiden söylüyoruz.
Doğu Akdeniz'de büyük bir gerginlik yaşanıyordu ama bugün Yunanistan'ın karasularını 6 milden 12 mile çıkarıyoruz açıklaması artık özellikle Ege Denizi'nde Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde durumun farklı bir boyut kazanacağının çok kuvvetli işaretlerini veriyor. Kaygı verici gelişmeler, bunu da sizinle hemen sıcağı sıcağına paylaşmak istedik.